Arkadaşlar sorumuz acil yayınlarından. F fonksiyonu z'den z'ye tanımlanan bir fonksiyonmuş. Dikkat ederseniz f fonksiyonu 1 üzeri x eksi 1 üzeri x şeklinde verilmiş. Buna göre çift fonksiyondur demiş. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki çift fonksiyon tanımında f eksi x ifadesinin fx'e eşit olması lazım. Doğru mudur? Yani eksi yutuyorsa biz buna çift fonksiyon diyorduk. Peki burada öyle bir durum var mıdır? Hemen kontrol ediyorum bak. F eksi x ifadesi x gördüğüm yere götürüp eksi x yazarsam 1 üzeri eksi x artı diyorum. Eksi 1 üzeri eksi x ifadesi. Peki 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için aslında ben bu 1 üzeri eksi x ifadesi yerine 1 üzeri x yazabilir miyim? Kesinlikle. Peki burada eksi 1'in eksi x'inci kuvveti zaten 1'in bütün kuvvetleri negatif de olsa pozitif de olsa 1'dir ama tek ya da çift olma durumuna göre değişir. Dolayısıyla ben bunun yerine de eksi 1 üzeri x yazsam herhangi bir problem olmaz. Yani orada eksi x olmasıyla artı x olması arasında bir fark yoktur. 1'in kuvvetini aldığım için tek ya da çift olması önemlidir. Dolayısıyla bu gördüğünüz ifade fx'e eşit midir? Kesinlikle fx'e eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir çift fonksiyondur. Bunu isterseniz arkadaşlar mesela f2 eşittir f eksi 2'den falan da bulabilirsiniz. Ya da f3 eşittir f eksi 3'ten falan da bulabilirsiniz. Yani bir tane değer vererek de bunun çift fonksiyon olduğunu gösterebilirsiniz. F'in görüntü kümesi iki elemandır. Şimdi arkadaşlar burada x'in tek durumu vardır. Ya tek olması ya iki durum vardır. Ya tek olacak ya da çift olacak. Ki bu ifade çünkü birin bütün kuvvetleri biliyorsunuz ki normalde 1'dir ama eksi 1'in kuvvetlerine geldiğin zaman tek ya da çift olması fark eder. O halde eğer x tek ise bakın x ifadesi arkadaşlar tek sayı ise 1'in tek kuvveti yine 1'dir. Eksi 1'in tek kuvveti eksi 1'dir. Topladığın zaman 0 gelir. Fakat x eğer çift ise x'e çift dersem 1'in çift kuvveti yine 1'dir. Eksi 1'in çift kuvvetini aldığımız zaman da bu sefer artı 1 yapacak, yani 2'dir. Bunun haricinde başka hiçbir durum yoktur. Yani teklerde 1, 3, 5, 7, 101 ne verirseniz verin sonuç 0 çıkmak zorunda. Çiftlerde ise arkadaşlar karşılık gelen yer 0, 2, 4, 6, 8, 2000 hiç fark etmez. Sonucun 2 gelmesi lazım. Yani görüntü kümesi 2 elemandır. Kesinlikle doğrudur. F 1'e 1'dir. 1'e 1 olması mümkün değildir arkadaşlar. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yani ben burada tekleri de versem çiftleri de versem mesela 1, 3, 5, 1 verdiğim zaman 3 verdiğim zaman 5 verdiğim zaman hepsi sıfıra gitmiyor mu? Gidiyor. Yani tek kuvvetlerin hepsi sıfıra gittiği zaman zaten birebirlik bozulur. Dolayısıyla bunun birebir olma ihtimali yoktur. Cevabımız B seçeneğidir.